Tarkan öyle bir zamanda öyle bir şarkı patlattı ki cuk oturdu. Gerçekten de öyle fırtınalı birkaç yıl geçirdik ki hala da tam geçirmedik ya. Tam biri vardır tarihte. Sonra da kendime güler geçerim bunları okuduktan sonra neymiş ki bizim bu halimiz diye. Tahmin edebileceğiniz her zamanki gırgırı alma tavrımla ya ne şanslıyım, tüm Türkiye ev hapsindeyken <laughs> hapse düştük, benimki cezaevi sayılmaz, milletçe yatıyoruz diye kendimle dalgamı geçtim. Gerçekten de her sıkıntılı anımda geçecek demeyi bilirim, dalgamı da geçerim. Öyle ya, pandemide ha ev hapsindesin ha hücrede, dışarıdakiyle içeridekinin farkı kalmamıştı. Hani şöyle ağız tadıyla içeri girdik falan bile diyemiyorum hala. Tüm ülke hapishane olmuştu çünkü. Zaten Türkiye toprakları da yarı açık cezaevine dönüşmüştü uzun süredir. Tam 37 gün içeride kaldım. Dışarı çıktığımda tüm Türkiye hala hapishanedeydi. Kendimi hapisten çıkmış gibi hissedemedim. Sadece havalandırmaya çıkarılmış gibi hissettim. O kadar. Anayasa Mahkemesi tutuklanmamın haksız olduğuna hükmetti. Bir de bana tazminat ödenmesine karar vermesin mi? İşe bak, herkes evinde hapisken ben de dışarıda olsam hapis hayatı yaşayacakken üstüne üstlük para da kazanmıştım. Güler misin, ağlar mısın işte. Tüm Türkiye hapisken bir tek bana hapiste boşuna yattın diye para ödeyecekti sevgili devletimiz. İçeriden takip ediyorum. Avrupa ülkelerinde pandemi nedeniyle eve hapsolup çalışamayanlara devlet desteği verildi. Desteklenen şirketler aracılığıyla ev hapsindekiler maaşlarını almaya devam etti. Biz de nanay. Dünyaya hava atıyoruz ama kasa bomboş. Pandemi hassas ekonomiyi iyice vurdu. Dışarı çıktığımda dışarının içeriden beter olduğunu gördüm. Ekonomik fırtına kendisini hissettirmeye başlamıştı. İktidar da tüm sıkıntıları pandemiye bağlıyor. Geçecek bunlar diye ümit ediyordu. Aslında Tarkan'ın şarkısının sözleri iktidardakilerin bugünkü iç dünyalarına da uyuyor. Onlar da anketlere bakarak yaşadıkları bugün seçim olsa gideceğiz galiba paniğine bir umutla geçecek diye bakıyorlar. Oysa geçecek sözcüğünün içi pek dolu değil. Allah'tan umut kesilmez gibi bir geçecek durumu söz konusu. Pandemi günlerinde olduğu gibi bugün de herkes gibi geçer geçer bunlar da geçer demek istiyorum ama nedense tam diyemiyorum. Çünkü bir de geçer ama deler de geçer diye lafımız vardır. Galiba bu sefer delip de geçecek diye düşünüyorum. Bir gecede her şeyin düzelmeyeceğini, çok zaman alacağını görüyorum.
Galiba bu geçecek lafını biraz da temenni olarak kendimizi teselli için kullanıyoruz. Kırılgan ekonomimiz her fırtınada olduğu gibi fırtınayı kasırga gibi yaşamaya başladı. Siyasi hayatımızda da bir fırtına vardı. Hukuk ayaklar altındaydı. Uymadığımız Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarından ötürü Avrupa ile kopma noktasına gelmeye bile başladık biliyorsunuz. Tam Osman Kavala, Selahattin Demirtaş gibi binlercesi, gazetecisi, siyasisi, aydınıyla geçecek bugünler deyip dik duruyordu ama geçmesine daha vakit vardı, var hala. Yine de hep geçecek demeyi severiz halk olarak. Şark kaderciliği mi nedir? Pek severiz geçecek geçecek demeyi birbirimize. Ve birden popstarımız Tarkan'ın Geçecek şarkısı ortaya çıktı. Tarkan ortak duyguyu yakalamıştı. Tüm Türkiye gibi geçecek diyordu. Artık lafı nereye çekersen. İster pandemi geçecek diye anla, ister günlük kendimize has sıkıntılarımız için geçecek diye düşün, isterseniz de politik olarak algılayın. Tarkan bir ortak duyguyu herkesin kendi gerçekliğine ya da anlamak istediğine göre dillendirivermişti. Şarkı direkt politik bir şarkı mı? Kesinlikle hayır. Tarkan bu şarkıyı politik amaçlı mı ortaya atıverdi? Çok emin değilim. Herkes istediği gibi anlasın diye düşünmüş olmalı. Ama emin olun politik bir gönderme olacağının da farkında olarak. Yani politik gönderme de var. Tıpkı altı liderin yuvarlak masa toplantısının ardından açıklama günü olarak 28 Şubat'ın seçilmesi gibi. Tıpkı Sezen'in şarkısındaki gönderme gibi. Tıpkı Cem Yılmaz'ın çalıyor ama çalışıyorlar göndermesi gibi. Şahan Gökbakar'da malum Recep İvedik, o da bu koroya katıldı epeydir. Tarkan'ın klibini Türkiye'nin halinden ilham alarak çektiği ortada. Türkiye'nin hali de ortada. Pandemi epeyce hafiflemiş ama ekonomik sorunlarla boğuşuyoruz. Ekonomik sorunların geçeceğine inancımız epeyce zayıf. Geçecek diye kendimizi teselli ediyoruz. Kuşkusuz kadim dostu ablası Sezen Aksu'ya yapılan saldırının hemen arkasından bu klibi yayınlaması da manidar. Belli ki kervana katılmış. Sonuçta halka mal olmuş sanatçılar Cem Yılmaz'dı, Sezen Aksu'ydu, Tarkan'dı. Belli ki bir kıpırdanış içerisindeler. Bizler gibi onlar da işlerin kötüye gittiğini görüyor, değişim istiyor. Sezen'in de Tarkan'ın da durduk yere ardı ardına hareketlenmeleri rastlantı değil, emin olun. Sezen gibi Tarkan da yetmez ama evetçiydi. AKP'ye demokrasi ve özgürlükleri getireceğine güvenerek sıcak baktılar çoğu zaman. İslami kesimin uğradığı haksızlıklarda çok ortalığa çıkmasalar da tavırları hep mağdurlardan yanaydı. Fakat AKP'nin sadece kendisine Müslüman olduğunu geç de olsa gördükleri andan itibaren tavırları değişti. Sanatçı ürkekliğiyle çok politik görünmek istemediler kuşkusuz. Sonuçta tüm halka mal olmuş sanatçılardı ve politik slogan atmayı ve taraflı görünmeyi istemiyorlardı. Sadece mağdurdan yana olmanın daha etik olacağını düşünen bir ince politik çizgide yürümeyi tercih ettiler.
Şöyle ilginç bir anekdot aktarayım. Gezi direnişinde o pırıl pırıl Gezi gençlerine destek vermek için Sezen Aksu Gezi Parkı'na gidip şarkı söylemek, o gençleri desteklemek istedi. Çünkü yetmez ama evetçi saftiriklerden olduğu için, Sezen de öyleydi, hala kendisine çok tepki vardı. Bunu duyurduğumda televizyondan, Twitter'dan muhalif kesim öyle bir tepki gösterdi ki panik içinde haber yolladı Sezen. Aman ben oradaki güzel havayı bozmayayım deyip Gezi Parkı'nda şarkı söylemekten vazgeçti. Çok üzülmüştüm. Azgın muhalif kesime de için için kızmıştım. İnsanların hata yapma hakkı olmalıydı. Geç de olsa hatadan dönmüş diye bakılıp kazanmaya çalışılmalıydı. Hele işin içinde Sezen Aksu gibi bir marka olunca. Neyse ki şimdi o azgın muhalif kafa artık yok. Onlar da giderek hatadan döndü ve dönmeye devam ediyorlar. Evet, benim de bir politik çizgim, keza muhalif tarafım vardır. Ama muhalefete de muhalifimdir çoğu kez. Başörtüsü yasağı gibi yasaklara da hep karşı çıktım. Siyasal İslamcıların uğradığı haksızlıklara da hep karşı çıktım. Erdoğan'ın şiir okudu diye hapse atılmasına da karşı çıktım. Ama bizim mağdurların mağrurlaşmaya başladıklarını da yetmez ama evet saçmalıklarına düşülmeden çok çok önce gördüm. Göremeyen yetmez ama evetçilere de çok kızdım ama art niyetli bulmadım. Sadece saflıklarına güldüm. Onlar için de geçecek dedim hep. Düştükleri aymazlıklar geçecek. Geçecek ama yerine ne geçecek sorusu da benim önemli benim için. Bu yüzden Kılıçdaroğlu'nun birleştirici çizgisini çok önemsiyorum. Çünkü Kılıçdaroğlu da hiç kimseden çekmediği kadar kendi partisindeki azgın muhaliflerden çekti. Kendisine de daha 10 yıl öncesinden başlayarak hep doğru yoldasınız, bunlar geçecek dedim. Nitekim sabretti, azgın muhalifliğin yerine birleştirici, bütünleştirici bir hedef koydu kendisine. Azgın muhaliflik yapmadı. Birleştirici, bütünleştirici oldu. Son yuvarlak masa toplantısında verilen fotoğraf sadece bir iktidara gelme zorunluluğu veya gelip geçici bir iktidar hırsı değildir o fotoğrafın verilmesi, haberiniz ola. Tarkan'ın şarkısı da tam üstüne geldi. En çok da şarkının şu sözlerine takıldım. Hadi yeter artık, fena bunaldık, düş babam artık. Siyasal geçmişinden dersler çıkarmış altı lider. Ve çıkardıkları ortak ders de düş babam, düş artık yakamızdandı. O masa var ya, o masa daha çok büyüyecek. Cem Yılmazların, Sezenlerin, Tarkanların sayısının da giderek büyüyeceğini görüyorum. Galiba Cem Yılmaz gibi, Sezen gibi Tarkan da o yuvarlak masada yerini aldı.